Kıymetli dostlar, Siyer derslerimizin on sekizincisinde birlikteyiz. Rabbimize hamd, Efendiler Efendisi Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salavat ederek sözlerime başlıyorum. Bu dersimizde Efendimizin terekesi üzerinde duracağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonrası için şöyle buyurmuşlardı. Bize mirasçı olunmaz, biz ne bırakırsak sadakadır. Benim varislerim bir dinar bile bölüşemezler. Eşlerimin nafaka masrafından sonra ne bırakırsam sadakadır. Ayşe annemizin anlattığına göre Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat ettiğinde bir dirhem, bir dinar, bir davar, bir deve dahi miras bırakmamıştır. Sadece geriye kalan bindiği ak bir katır ile Allah yolunda vakfettikleri bir tarla parçası, bir de kullandıkları silahtan ibaretti. Üstelik zırhı bir Yahudi'de otuz sağ arpa karşılığında rehindi. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kime bir vaadi, bir sözü varsa alacakların gelip alacağını alması için Medine'de ve çevrede nidalar ettirip onların hepsini haklı haksız araştırmadan ödediler. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ali bunu her yıl ta vefatlarına varıncaya kadar böylece devam ettirdiler. Ardından da Hazreti Hasan ve Hüseyin aynen böyle yaptılar. İşte bizlere ibretlik bir tablo daha. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin terekesini dinleyen insanın elbette alacağı çok öğüt vardır. Kıymetli dostlar, bir dahaki siyer dersinde birlikte olma dualarıyla hepinizi Rabbimizin emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.